Selam. Şimdi sizlere e, profilimde gördüğünüz gibi çizim vitrini yüklemeye göstereceğim. Uzun şekilde tam boyutlu. Nasıl yapıyoruz hemen geçelim. E, profilinize herhangi bir tarayıcıda Steam profilinize geldikten sonra, Steam'de oturum açtıktan sonra çizimler sekmesine giriyorsunuz. Girdikten sonra burada çizim yükle yazıyor bakın. Ama bu hani daha önceden çizim vitrini yüklediyseniz böyle önüne gelebilir, kapatabilir. Şu ince olan kısımdan tıklayacaksınız. Buradan oyuna özel değil diyeceksiniz. Sonra bu sayfa açılacak. Bu sayfadan iki taneye ihtiyacımız olacak çizim vitrini yüklemek için. Ee, hemen açıklama kısmında vereceğim kod var burada. Bu kodu kopyalamanız gerekiyor önce. Tek bir kod bu, iki kod değil. Ee, bir de iki tane çizim vitrininiz olacak. Neyse hemen geçelim. Dosya seç diyoruz buradan. İlk baş ben bunu yüklemek istiyorum. Herhangi bir isim veriyorsunuz vitrininize. İsim nasıl görünecek hemen göstereyim size. Bakın burada sol altta yazıyor ismi. Ben bu ismi yazmışım bu çizim vitrinine. Ve açıklama kısım var burada. Açıklama kısmında nerede yazar hemen göstereyim. Bakın burada. Açıklama kısmına da herhangi bir şey yazabilirsiniz. Fark etmez. Boş da bırakabilirsiniz. Ben bu vitrinde boş bırakacağım. Buradan sağ tık incele yapıyoruz bir herhangi bir boş alana. Ondan sonra konsola gireceğiz buradan ya da direkt boş bir sayfada F on ikiye basacağız. Konsola kendisi direkt açıyor zaten. Kodu kopyaladıktan sonra, bu verdiğim kodu kopyaladıktan sonra bu konsola gelip yapıştırıyorsunuz. Enter'ladıktan sonra şurada bir yazısını gördükten sonra konsolu kapatabilirsiniz. Ee, benim yaptığımı onaylıyorum yazıyor. Bunu kaydettikten sonra kaydediyorsunuz. Ee, sol altta bakın yüzdelik dilim olarak ne kadar yüklendiğini gösteriyor. Bunu bekleyeceksiniz. Hemen sağdaki sekmeye seçelim. Ee, bu sefer de sağ tarafını yükleyeceğiz. Buna da random bir şey yazalım. Sağ tık incele, konsol, C T R L V bir yazısını gördük, kapadık. Bunu da onaylayacağız. Bunu da kaydedeceğiz. Bakalım bu yüklenmiş bu sırada. Bu da hızlı bir şekilde yüklenir zaten. Sonra tekrar profilimize dönüyoruz. Profil düzenle diyoruz. Ee, burada önce ya da önce sergilenen vitrinlere gelelim. Ee, şu sekmeden çizim vitrini seçtikten sonra ana büyük olana ilk yüklediğimiz şu büyük ihtimal. Çünkü, e, yükleme sırasına göre sola gelir sağa kayar sırayla alt satıra geçer, böyle sağa doğru kayar, soldan sağa. Ee, en sonda bunu yük-, bunu yüklemedik, ince olanı yükledik en son bu. O yüzden bunu seçeceğiz. Sağ taraf uzun kısım için de bunu seçeceğiz. Ondan sonra kaydedeceğiz.
Ee, profil arka planını da ayarlayalım. Ben çizim vitrini bu arka planın üzerine yapmıştım. Bunu da kaydedelim. Temaya gelelim. Temayı da ben bunu seçmek istiyorum. Bunu seçip kaydedelim. Profile dönelim. Bunu bekleyeceğiz. Çizim vitrini ilk başta gelmeyebilir megabaytı büyükse. İlk yüklediğinizde bir böyle oluyor. Bir ortalama otuz kırk saniye bekletir sizi. Ee, bu yükleme durana kadar bekleyeceksiniz. Kapamayın sekmeyi. Bir şey değişmiyor zaten. Gördüğünüz gibi geldi. Sayfayı şimdi bir yenileyelim. Bu şekilde.